Merhaba, Kripto Okulu'na hoş geldiniz. Dün kriptoda fiyatlarda epeyce sağlam fiyat geri çekilmeleri gördük. Tabii ki bu bizi biraz heyecanlandırdı ama ben kendi adıma henüz endişeli değilim. Süreci takip etmemiz gerekiyor. Eğer bu satışlar, yani önce bir satış geldi. Dünden itibaren de bir dalgalı bir seyir var. Hani satışlar devam etmedi ama bir yükseliyor, bir alçalıyor. Hani süreci takip etmemiz gerekiyor. Eğer satışlar çok daha fazla derinleşirse o zaman tekrardan bir değerlendirme yaparız. Ama an itibariyle ben kaygılı değilim. Hatta portföyüme ekleme de yaptım. Devamına bakacağız. Hani burada böyle biraz şey gibi, sisli havada araba kullanmak gibi kripto yatırımı. Bir hedefimiz var. O hedefe kararlı bir şekilde ilerlememiz gerekiyor ama bir taraftan da dikkatli olmamız gerekiyor. Böyle bir durumdayız. Bugün kriptoda son trendleri konuşacağız. Ben şeye çok önem veriyorum. Fiili verilere. Yani bunlar hem fiyat verileri olabilir hem zincir üstü işlemler, gerçekleşen işlemler olabilir. Hangi kategorideki coinler daha iyi iş yapıyor? Bunlara bakacağız. Eğilimler ne yönde? Bunlara bakacağız. Bunu yaparken hem balık tutacağız hem balık tutmayı öğreneceğiz. Ben bu kriptodaki kriptonun nabzını tutmak için kullandığım uygulamaları da fiilen göstereceğim. Onları kullanarak bir bakacağız. Tabii ki bu fiyatlarda büyük hareketlerin olduğu dönemler bizim için adeta bir laboratuvar. Burada şimdi fiyatlar geri çekildi. Bazı coinlerde sert tepkiler, alımlar geldi. Bazılarında yatırımcılar çok umursamadı. Yani buna da bakmamız gerekiyor. Yani buralar çünkü biraz dediğim gibi canlı bir test ortamı. Eğer bazı balinalar bazı coinleri yavaş yavaş topluyor. Veya o coin çevresinde bir hype oluşmuş. Yatırımcı o coin konusunda iştahlı. Hani istiyor ki şu düşse de hemen alsam. Hani bir böyle coinler var. Bir de işte zaten çok da inancın olmadığı coinler olabiliyor. Orada da düşüşlerde bile ciddi bir tepki gelmiyor. Hani ona da bakmamız gerekiyor. Dünden bugüne hangi coinler toparlanmış ona bir bakalım. Burada Raydium ve SOS Solana ekosistemi üzerindeki DEX'ler. Merkeziyetsiz borsalar. Solana'da da bir hareket görüyoruz. Demek ki Solana ekosistemine olan ilgi devam ediyor. Jupiter'i de burada görüyoruz yine. OM bu boğanın başından beri RWA alanında güçlü seyrediyordu. Çok sadık bir topluluk var OM'un arkasında. Burada da bir alım gelmiş OM'a. Brett yine bir güçlü bir meme coin base ağında, ona alım gelmiş. AIOS, Depin, Ondo yine RWA. RWA'nın güçlü coinlerine alım gelmiş. Hem OM'a hem Ondo'ya. Render AI tarafında, bunun da tabii ki alıcısı var. Depin tarafında bir coin. Bu Bitget'in şeyi, coin'i.
Bir süredir güçlü seyrediyordu. XDC bir böyle ticari tarafa hitap eden eski bir proje. Şimdi Trump'la birlikte bu ticariye hitap eden projelerde canlandı. Hiçbir zaman bugüne kadar ticariye hitap eden bir proje başarılı olamadı. Ama belki hani yasal altyapı vesaire itibariyle hani buralarda da bir hareket olacak. XDC'de bu kapsamda değerlendirebiliriz. Hint yine HNT bir DePIN projesi. Bunu görmüş oluyoruz ilk yüz. Evet, şimdi şeyle başlayalım. Bu katman bir blok zincirlerinin istatistikleriyle başlayalım. Hani trendler diyoruz ya. Tabii ki bu trendlerin iz düşümü nerede oluyor? Birincil olarak katman 1 değil sadece. Katman 2 blok zincirleri de olabilir. Hani blok zincirleri üzerindeki işlem istatistikleri üzerinden epeyce içgörü elde edebiliyoruz. Oradan başlayalım. Bu gördüğümüz Artemis Terminal. Şu yukarıda adresi yazıyor. app.artemis.xyz. Burada Chain Compare alanını seçtik. Ve buraya ne var ne yoksa ekledik. Şimdi şeye bakacağız. Şöyle blok zincirleri üzerinde nasıl bir şey var? Aktivite var, ona bakacağız. Günlük adres sayısına göre Solana birinci, Near ikinci, Tron üçüncü, Base dördüncü, BNB beşinci, Aptos altıncı böyle gidiyor aşağıya doğru. Bitcoin de var burada, Ethereum da var. Bunlar niye önemli? Şimdi bir takım şeyler var. Şöyle süper bizim blok zincirimiz böyle güzel falan da. Şey ne? Kullanıyor mu birileri yani? Birilerinin kullanıyor olması lazım. Kullanmıyorsa demek ki o kadar da iyi değil. Hani hele de bu eski bir blok zinciri ise anlattığı şey iyice inandırıcı değil yani. Hani birileri bu altyapı gerçekten iyi ise birileri bunu kullanır. Böyle. Bu aktif adres sayısı bence önemli. Hani o ekosistemde kaç kişi var? Kaç kişi o ağı kullanıyor? Ne var burada başka? Günlük transaction, işlem sayısı var. Burada Solana açık ara önde görünüyor ama Solana kendi iç transaction'larını da burada sayıyor. Biraz rakamları bu bakımdan biraz şişirilmiş rakamlar. Yani burada da Tron'u, Base'i, Near'ı, Sui'yi, BNB'yi falan görüyoruz. Sei'yi görüyoruz. Injective'i görüyoruz. Hani günlük işlem sayıları. DEX hacimleri. DEX hacimlerinde de Solana birinci, Ethereum ikinci, Base üçüncü. Burada mesela ne var burada? Base var. Yani önemli bir şey. Arbitrum var. Arbitrum'un coin'i iyi gitmedi ama bu Base üzerindeki Aerodrome Finance hani teknik özellikleri de iyi. Ve buradaki trend de 3 ayda %500 artmış DEX hacmi. Hani böyle neredeyse Base ağı Ethereum'un yerini alacak. Burada bir büyüme var. İstikrarlı bir büyüme. Bir temeli de var. Coinbase Amerika'nın en büyük şeyi, borsası. O borsa Ethereum üzerinde bir katman 2 blok zinciri oluşturdu. Bunun adı Base. Ve bu Base ağı üzerinde de çok ciddi bir aktivite var. Onu görüyoruz. Tabii şu son 3 aya göre %9 düşmüş. Meme coinler bir ara Meme coinler tarafı çok çok aktifti. Hala var. Ama o meme coinlerdeki ateş biraz közlendi. Devam etmekle birlikte. Bu gördüğümüz Dune, şöyle hani dune.com'da raporlar var. Açık raporlar. Oradan bu raporlara bakıyoruz. Bu da baktığımız raporun ismi Narratives Tokens Breakdown. Bu rapora bakıyoruz. Hani bu halka açık, herkesin bakabildiği bir şey. Şimdi tabii belli coinler belli dönemlerde öne çıkıyor. Burada yüksek performans nerede çıkıyor? Tabii ki kuvvetle muhtemel fiyat oynaklığı yüksek olan alanlarda yüksek iyi performans ortaya çıkıyor ama bunun bir de risk ayarlı versiyonunu yapmışlar. Buna baktığımız zaman Liquid Staking Derivatives diyor. Nedir o? İşte liquid staking coinlerini kullanarak üretilmiş sentetik coinler falan gibi düşünebiliriz. Bitcoin, katman birler, yapay zeka, DeFi, DePIN, DePIN merkeziyetsiz finansal altyapılar, Oracle'lar diye devam ediyor. Böyle bir diye baktığımız zaman yine bu liquid staking sonuçta merkeziyetsiz finans. Bitcoin Narrative, ben bunu Bitcoin diye yorumluyorum. Bitcoin'in de katman ikileri var. Katman birler her zaman önemli iş yapmıştır. Yapay zeka, merkeziyetsiz finans diye gidiyor. Dikkat edersek risk ayarlı getirilerde meme coinler epeyce geride kalıyor. Meme coinlerde özellikle de küçük boy olanlar genellikle bir pump and dump. Yükseliyor ve düşüyor. Bu yükseliş hareketini organize edenler güzel para kazanıyor ama herkes kazanamıyor. Şeyler öyle değil. Daha büyük belli bir ölçeğe ulaşmış olanlarda hem fiyat oynaklığı daha düşük hem de bir şeyler kazandırma ihtimali daha fazla. Şöyle bir ilk 300'e girenler, 200'e girenler falan daha iyi oluyor meme coinlerde. Evet. Şey tarafı da böyle. Kategoriler tarafı. Bu başka türlü de bakacağız bu kategorilere. Şimdi son bir ayda bu da Banter Bubbles sitesi. Yine piyasayı anlamaya çalışıyoruz. Analiz etmeye çalışıyoruz. Burada da son bir ayda önce bir ilk yüzle başlayalım. Dikkat çeken ne var? Virtual. Ne? AI Agent platformu. Başka ne var? Bu HBAR, XLM. Bunlar XRP. Bunlar eski coinler. Trump ile birlikte bunlar işte ETF ürünü ortaya çıkacak. Ticari tarafta kullanım yaygınlaşacak gibi bir algı var. Bu sayede hype gördüler. Ama şöyle bir haftaya geldiğimiz zaman burada mesela bunlarda XRP biraz daha büyük olduğu için o direnebildi ama XLM'de filan bayağı bir fiyatlarda geri dönüşler. IOTA yine bu gruptaydı. Fiyatlarda ciddi geri çekilmeler son bir haftada gördük. Başka ne var? Burada hani son bir ayda iyi performans göstermiş.
Hype yeni bir blok zinciri. Şu CRV yine şey DeFi, ENA DeFi, merkeziyetsiz finans. Chainlink yine bu da bir de şey de çıktı. Amerika merkezli coinlere de bir alış geldi. Hani onu da dikkate almak gerekiyor. Pepe burada var %89. Ondo var. Bu RWA genellikle DeFi ile birlikte hareket ediyor. Ondo Ethereum ekosistemiyle birlikte hareket ediyor. Algorand yine bu eski coinlerden, Amerikan merkezli, işte ETF'i gelir mi falan gibi. Böyle. 10 var. RWA. Bu da ben ürün çok bana inandırıcı gelmiyor ama çok sadık bir kitlesi var. Sürekli yükseliyor bu 10. Hala da almadım. Artık bir noktada ben de gireceğim yani. Kimle beraber yürüdüğün çok önemli. Eğer bir coin'in balinaları sadıksa, dirayetliyse, satmıyorsa iyi bir şey. Öyle olduğu zaman hani coin'in niteliğinden bağımsız olarak yürüyebiliyor. Yani belli bir ölçeğe ulaştıktan sonra geliştirme yapmak falan da daha kolay. Onu da dikkate almak gerekiyor tabii ki. Böyle ilk 100 açısından son bir aydı bu performans. Bir de yine son 2 aya bakalım. Burada da yine AI 16Z'yi görüyoruz. Ne bu? Bir AI Agent yatırım fonu. Fon ya da yatırım fonu demeyelim de VC. Hani erken dönem projelere yatırım yapan bir AI agent'ı olacak AI16Z. Daha faaliyete geçmedi. Ama şöyle bir özelliği var. Bu ekibin yarattığı Elize diye bir altyapı var. O altyapı bu yapay zeka ajanları konusunda açık kaynak kodlu bir altyapı. Çok fazla kullanılıyor. Dolayısıyla hani bu da AI16Z bir meme coin gibi bir yönüyle ama bir taraftan da onu konuşacağız. Çok derinleştirmeyeyim burada. Bu Fartcoin yine şeyin AI meme coin Goat'un airdrop'uydu. İyi iş yaptı. Böyle hani burada gördüğüm gözüme çarpan önemli şeyler. Son bir haftaya da bir bakalım. Son bir haftada yine bu şeyler sürüyor. Devam ediyor. Bu AI Agent bağlantılı şu Turbo da AI meme coin. Bu da AI meme coin. Bu da AI meme coin de sayılabilir. AI Agent da sayılabilir. Son bir haftadaki durum. Baby Doge, hadi meme coin. Orca iyi iş yaptı. Ben bunu küçük coinler arasında da tanıtmıştım. Şeyde bir eski bir DEX. Yani geçmişi olan bir DEX Solana üzerinde. Böyle hani şimdi bir de şeylere bakalım. Çeşitli yerlerden, kaynaklardan duruma bakıyoruz. Son trendler nedir diye hani bir yere bağlayacağız. Bir özet yapacağız sonunda. Bu da CoinGecko. CoinGecko'da kripto paralar dediğimizde, kategoriler dediğimizde, şu kategorilere bastığımızda karşımıza kategorileri çıkarıyor. Böyle listeliyor. Şu son 7 güne göre sıraladığım zaman Hani en iyi hangi kategorideki coinler kazandırmış onu görüyorum. Burada da yine ne görüyoruz? AI meme coinler. En iyi kazandırmış. Bu AI agentlar da hani çok popüler. Buna bir bakalım. Ne var bunun içinde diye. Başlıcası Turbo. Benim portföyümde de var. Tutuyorum. GoTo yakın zamana kadar tutuyordum. Sattım. Yine az önce bahsettiğim AI16Z burada da var. Şu Act One Binance'te yayınlanmıştı, listelenmişti. Çok büyük ses getirmişti. Şu Fartcoin, bu Goat'un verdiği bir airdrop coin'i. Zerebro yine bir şeyi temsil ediyor. AI Agent altyapısını temsil eden bir meme coin. Böyle gidiyor. Şu AIXBT de bende var. Bundan da bahsedeceğim. Böyle yani burada bir hareket, ciddi bir hareket var. Zaten bu AI agentlarla alakalı hani şey de yaptım. Ayrıca videolar da yaptım. Onlara da bakabilirsiniz. Başka ne var? The Boys Club. The Boys Club'ı da şöyle göstereyim. Bu bir Matt Fury'nin bir çizgi kitabı. Bu karakterler. Şimdi bu karakterlerden Pepe önce meşhur oldu. Sonra Brett meşhur oldu. Şunlar da var. Bu Matt Fury'nin işte Boys Club dediği bir kitabından favori. Gerçekten de tamamı çok sevimli şeyler. Hayvanlar diyelim. Bunlar da iyi iş yapmış. The Boys Club. Esas olarak buradaki hareket nereden kaynaklandı? Pepe'den kaynaklandı. Pepe iyi gidiyor. Pepe de benim portföyümde var. Yakın zamanda ekledim. Güçlü seyrediyor. Murat Pix. Bu Murat ben değilim. Murat şeyler konusunda etkili bir kişi. Bu meme coinler konusunda. Onun öne çıkardığı, hani beğendiği meme coinler var. Onlar da Murat meme coinler olarak geçiyor. Bunlardan da Mok Coin ve Pepe bende var yine. Şu SPX 6900 ile Giga'yı da almıştım ama sattım. Bunlar da hani bu son haftada iyi iş yapmışlar. Çünkü Murat bu şey bir kişi, çok etkili bir kişi ve meme coinlerin çok iyi performans göstereceğini savunuyor. Böyle bir durum var. Şu devam edelim. Yine iyi performans. Frog Themed. Kurbağalı coinler. Geçiyorum. Perpetual'lar. İşte vadeli işlem yapılabilen diye. Burası yine hani merkeziyetsiz finans. Liquid Staking Governance Tokens nedir? İşte liquid staking imkanı sağlayan tokenlar. Bu da merkeziyetsiz finans. Sonra kedi temalı coinler, meme coinler. Yield farming yine ekstra getiri sağlayan merkeziyetsiz finans coinleri. Böyle gidiyor aşağıya doğru. Meseleyi hani bir gözümüzde canlanmıştır. Son dönemde nedir popüler diye. Bir AI agentlar, AI meme'ler falan gibi bir şey var. O çok güçlü bir gündem. Şeylerde güçlü bir merkeziyetsiz finans Altyapılarında bayağı bir güçlü bir aktivite var. Onu görüyoruz. Şimdi bir diğer bilgi kaynağım da, şimdi size tek tek bilgi kaynaklarımı gösteriyorum. Hani hem balık tutacağız hem balık tutmayı öğreneceğiz dedim ya. AIXBT bu bir AI agent. Yani bir yapay zekalı bir altyapı. Bu tweetler atıyor. Böyle kripto hakkında. Özelliği şu. Gidiyor şeylere bakıyor. Verilere bakıyor. Yani bu burada gördüğümüz işte bu hani zincir üstü verileri, bu bir sürü bu kripto dünyasının verilerini derleyen siteler falan var. Bu AIXBT oralara, o verilere erişiyor. Ayrıca tabii ki Twitter'daki veriyi falan da okuyor ve ortaya böyle şeyler çıkarıyor. Diyor ki gelişmeleri söylüyor. O gelişmeler de veriye dayalı gelişmeler olduğu için epeyce de şey yapıyor. Yani ben önemsiyorum ve yararlanıyorum. Mesela demiş ki Truth Terminal, hani bu bir yine bu da bir şeydi. Bir Twitter üzerinde bir yapay zekalı agent'tı. Bu Goat'u ortaya çıkardı. Sonra Goat'un airdrop'u olarak Fartcoin ortaya çıktı. Şimdi de Mana diye bir şey çıkarmış. O da 6 milyon dolar piyasa değerine ulaşmış. Onu söylüyor mesela. Hani bunu bak burada mesela başka bir haber. Eliza Framework diyor. GitHub'da trending'de ikinci sırada diyor. 700 artı kişi bunu fork etmiş, kopyalamış. Gördüğümüz gibi hani böyle veriye dayalı bilgiler verdiği için buradan da hani kripto aleminde neler oluyor çok güzel takip edebiliyoruz. Nitekim de 106 bin takipçiye ulaşmış. Hızla da artıyor takipçi sayısı. Bu da böyle. Bu da hani bir taraftan bu ne? Aynı zamanda bu Virtuals protokol üzerinde oluşturulmuş bir şey bu. Bir yapay zeka ajanı. Burada da var. AIBX'te. Hani Virtuals'ta iyi iş yaptı. Fiyatı yükselmişti. İlk yüze girdi. Kuvvetli seyretmeye devam ediyor. Ben başlangıçta bir almıştım. Ta yani başından beri takip ediyorum. Almıştım. Bir para kazandım, sattım. Şimdilerde de takip ediyorum ama Virtual'ım yok şu anda benim. Burada da şey görüyoruz. Hani bunun üzerinde geliştirilen yapay zekalı ajanları görüyoruz. Luna ile başlamışlardı. Sonra mesela AXBT'nin değeri gördüğümüz gibi Luna'yı da geçmiş. Birinci sırada. Çünkü bir işe yarıyor. Hani tamam, eğlence güzel yani, bu meme coinler, böyle yapay zekalı meme coinler eğlendiriyor. Goat falan da. Yani bir şey var. Bir magazin yaratıyor ama fonksiyonelite önemli yani. Bir fonksiyonel, fonksiyonel bir şey ortaya koyduğu için bu AIXBT'den de ben aldım. Gate.io üzerinde satılıyor. Gate.io üzerinden aldım. Bu böyle. Şimdi ne? AI16Z. Ne dedik? Bu bir meme coin ama neyi temsil ediyor? Aynı zamanda bu AI16Z fonunu temsil ediyor. Burada da 790 milyon dolar toplanmış. Bir yapay zekalı ajan Otomatik olarak şey yapacak, yatırım yapacak, trade yapacak şeyde. Kripto ortamında. Başarılı olacak mı bilmiyoruz. Hani şu şeyde AIXBT'de bir ürün var ortada. Ürünü görüyoruz, deneyimleyebiliyoruz. Ama burada da ciddi bir hype var. Neden? Çünkü bu ekibin yarattığı Elize altyapısı çok büyük ilgi görüyor bu alanda geliştirme yapan kişiler tarafından. İşin böyle bir boyutu da var. Böyle. AI16Z hikayesi de böyle. Epey bir şey konuştuk trendler hakkında. Şöyle bir şeye de bir bakalım. Burası şurası benim sahip olduğum ve takip ettiğim coinler. Bunları zaten şeylere, katıl üyelerine düzenli raporluyorum. Aldıklarımı, sattıklarımı. Burada şeyin, hani bunları da tek tek hepsini kontrol ediyorum. Şöyle. Bir sahip olduklarım var 25 kadar. Bir de takip ettiklerim var bir o kadar daha. Hani ekleyip çıkarıyorum. Burada kullandığım TradingView'un versiyonu bu grafik formasyonlarını da otomatik oluşturuyor. Burada mesela hani bir dikdörtgen formasyonu, çift dip formasyonu falan işaretlemiş. Bunları böyle hızlıca performanslarını takip edebiliyorum. Mesela burada da bir şöyle ne yapmış? Bir fincan ve kulp formasyonu tespit etmiş Bitcoin'de. Böyle bunları tek tek düzenli takip edip tabii teknik göstergelere de bakarak, RSI'na, Sharpe Ratio'suna bakarak çok yönlü bir değerlendirmeyle hani hem temel analiz hem teknik analiz bir arada portföyümü bu şekilde yürütüyorum ve katıl üyelerimizle de bunları da paylaşıyorum. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Piyasa fena değil. Bugün şey var. 16.30'da Amerika'da enflasyon oranı açıklanacak. Onu da kazasız belasız geride bırakabilirsek işler daha iyi olur diye umut ediyorum. Burada anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Sizler kendi araştırmalarınızda yaparsınız. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Katıl üyesi olmayı da değerlendirirseniz sevinirim. Katıl üyelerine ayrıca bilgilendirmeler, raporlamalar yapıyorum. Portföyümündeki değişiklikleri daha hızlı bir şekilde katıl üyelerine raporluyorum. Bundan da faydalanmak isterseniz katıl üyesi olabilirsiniz. Peki, teşekkürler dinlediğiniz için. Görüşmek üzere. Selamlar.